Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşım Veys'in hesabında biriktirdiği kutuları açacağız. Bunda brawl pass yok. Yani brawl pass olmadan açacağız artık. Şurada mega kutular var. Normal savaş kutular, büyük kutular ve en bonus büyük kutu olarak da şöyle gördüğünüz gibi 5 tane biriktirmiş. Şimdi bunların tamamını yine yanımda Nisa ve Burak'la beraber açacağız. Nisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen videolarımızda hatırlıyorsunuz. Benim hesabımda açmıştık. Uğurlu geldi biraz. Bakalım bu sefer <laughs> yine uğurlu gelecek mi yoksa arkadaşımın şansına çok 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 kötü bir açılım mı yapacağız bilmiyorum. Kendisi Amber istediğini söyledi. Çocuklar haberiniz olsun, Amber istiyor.
Oo.
Evet.
Bakalım artık çıkarmaya çalışacağız ona. Şimdi öncelikle şöyle yine mega kutuları ve sondaki bonus büyük kutuları açıp ondan sonra hızlı bir şekilde savaş kutularıyla normal büyük kutuları açacağız. Şimdi kimden başlasın çocuklar?
Tamam.
Nisa'dan başlasın.
Tamam. Nisa'cığım ilk mega kutuyla başlıyorsun. Bakıyoruz kaç yazdı. Bir 6 çıksın ama hiç şansı yok bu çocuğun.
Ben burnumla açacağım.
<laughs> Bir de Nisa yaptı. Ne?
Ben bu kutuyu burnumla açacağım.
Ya Burak. Neyse. Aç bakayım hadi bas Burak. Ve burnu geliyor. Burak'ın geldi. Bakalım 6 yazacak mı? Burak'ın burnunun şansına. Yok yine şansı yok adamda. Resmen şanssız bir açılımla başladık.
Bence
Umarım karakter çıkartırız yani.
<laughs> inşallah. Bence Veys abinin çok şansı yok.
Hiç yok bence.
Ya da bizim şans.
Ya da biz bütün şansımızı benim hesabım. 6 yazdı Nisa dur.
6 yazdı.
Altı yazdı.
Dur bekle. Ya ama bunu ben istiyordum bunu ya.
Yıldız gücü.
Bu yıldız gücünü ben istiyordum. Olmadı ki böyle ama. Çok kötü oldu. Benim şu an moralim bozuldu yani benim.
Olsun ama 6 yazdı, beni mutlu etti.
Evet, sıradaki kutu Burak'ın. Burak hazır mısın?
Açtım.
Tamam bekliyoruz. Hadi bir 6. Burak'ın şansına
5 yazdı ya.
5.
5 yazdı yine. Evet gerçekten sıfır şans diyebilirim yani. Sıfır şansla devam ediyoruz. Nisa sıra sende.
Benim hiç şansım yok.
Nisa biraz yavaş aç. Biraz bekle. Bekle bekle. Sonuna kadar bekle.
Açayım mı?
Hazır olduğunda dokun.
<laughs>
Lütfen 6 yazsın. Çok
6
6
bekle. Bir
yazdı.
yazdı.
yazdığı zaman duracaksın Nisa.
Tamam.
Hepimiz birer tane karakter söyleyeceğiz kafamızdan. Bas. Tamam ben Amber diyorum.
Ben de.
Ben
<laughs>
<laughs>
Squeak.
Hepimiz Amber diyelim. Yok yok.
Yok.
Amber de sen de Amber de Burak.
Ya Ember.
Amber.
2, 1, 0. Hadi gel.
Bir.
B geldi ya.
Bir.
Yok çok da sevdiği bir şey değil yani.
Destansı.
<laughs> Neyse destansıları tamamlandı.
Olsun.
Yapacak bir şey yok. Yavaş açıyoruz demek ki kutularımızı. Burak sıra sende.
Evet.
Burak hazır olduğunda bas. Ve dokun yazısını bekliyorsun Burak. Bu bize uğurlu geldi gerçekten. Evet bekliyoruz. Hadi lütfen lütfen lütfen. Burak tıkla 6 yazsın. Lütfen. Ya yok be.
5 yazdı. Benim şansım var bu videoda bence.
Gerçekten Nisa senin şansın var. Yani bende de şans yok. Burak'ta da şans yok.
Bende şans var.
Hop. Bekle. Hazır olduğunda bas.
<laughs>
Bekle. Dokun yazısı gelsin.
Ben bu defa iki dokun gelsin, ondan sonra gideceğim.
Dokun.
Hadi bas bakayım. İkincisi de yazdı. Bir altı daha. Ya yapma ama.
5 yazdı.
Aa, o taraf.
Hiç şansı yok ki ama ya bunun.
Yani illa yani ne bileyim 2-3 karakter en azından çıksın.
Aa. Bırak, sakin. Sakin. Biraz bekleyerek bas. Biraz bekleyerek. Bekle. Bekle, dokun yazısı çıksın. Lütfen bak, iyi bir karakter çıkarmazsak var ya başımın etini yer. O derece söyleyeyim yani. Başımın etini yer benim.
Açacağım şimdi.
Hadi bas bakalım Burak. Hadi. Ya yine 5 abi, olmaz ki böyle ya.
5 yazdı.
Cidden bu beni mahvedecek. Durum çok kötü şu anda. Nisa lütfen bir karakter çıkart şu mega kutudan. Bak lütfen diyorum sana. Lütfen diyorum sana.
<laughs> Korkuyorum. Tamam.
Ya lütfen. Lütfen Nisa.
Bastım.
Ya 6 yazsın. Ama yok arkadaş, hiç şansı yok.
Ya yok artık ama ya.
Bende çok çıkmıştı ya.
Bakalım belki savaş kutusu ya da büyük kutulardan çıkar.
Burak son mega kutu zaten. Artık bunda da çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bekle. Bekle, sakin ol. Sakin ol, bas şimdi.
Basalım.
Bekle, dokun yazısı gelsin.
Hadi lütfen. Bak lütfen.
Bas Burak. Yapacak bir şey yok. Ya yok abi ya.
Ay, yok artık ya.
Yok abi ya.
Yok artık ya.
Gerçekten yok ya. Bu kadar şanssızlık olmaz. Ya ben şu an olanlara inanamıyorum ya.
Bir tek bir çıkardık.
Bir de Max'in yıldız gücü.
Ya Max'in yıldız gücü işe yaramıyor ki şu an bu adam için. Bu adam şu anda şey istiyor, karakter istiyor. Nisa, büyük kutuların ilki sende. Bas bakalım. Haydi bismillah diyelim. Gerçi bunlardan biz de çıkartamamıştık.
Çıkmıyor.
Sen Burak, sende sıra.
Evet, çıkmıyor şu ana kadar.
Ha, squeak çıkmıştı.
Hayır, Squeak'ın bence de oradan çıkmadı.
Hayır, bence oradan çıkmamıştı. Bence ya Mega'dan çıkmıştı. Ya abi hiç şans yok ya. Bu ne böyle, bir tane karakter versene ya. Yavaş bas Nisa.
Niye çıkmadı?
Hep hızlı basmaktan oluyor. Yavaş bekleyerek basın.
Tamam, yavaş basacağım.
Hep böyle hızlı basmamızdan oluyor. Burak sen de ne yapıyorsun? Gözünü sevdim. Hadi Burak. Bir karakter çıkart hadi. Hadi Burak.
Çıkmadı.
Lütfen.
Çıkmadı.
Allah'ım son büyük kutu. Nisa lütfen bir tane çıkart.
Sonra artık.
Benim şu an çok moralim bozuldu. Yalnız modum çok kötü düştü. Çok kötü düştü modum şu anda ya.
Ben de ters yere basıyorum.
Ya.
Ya niye çıkmıyorsun?
Ya sinir etti beni diyebilirim ha. Gerçekten sinir etti beni ya. Şimdi bunları hızlı hızlı açıp geçeceğiz.
Oo.
Yapacak bir şey yok artık.
Hı. Bakalım belki çıkar.
Çıkmadı karakter.
Belki çıkabiliyor değil mi karakter
Yani
Evet çıkıyor.
buralardan da?
ihtimal var.
İkisinden de çıkıyor. Bu aşağıda bu büyük kutu ve savaş kutularının hepsini sen aç.
Bakalım belki çıkabilir. Ben açacağım zaten bunların hepsini de. Ama çok moralim bozuldu ya. Gerçekten.
Şaka gibi.
Şanssızlık şimdi beni mahvedecek. Keşke ben açsaydım diyecek. Ona zaten moralim bozuluyor benim ya. O şimdi bana diyecek ki ben açsaydım kesin çıkardı.
Ya lütfen efsanevi çıksın.
Ya.
Bir tane de olsa lütfen efsanevi çıksın.
Efsanevi Nisa, bir karakteri bulduk, efsanevisi kaldı değil mi şu anda?
Ya olsun. Karakter çıkmasın. Efsanevi çıksa zaten bütün karakterlerin kat kat ötesinde.
Burak niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Of.
Biz geçen demek ki bütün şansımızı benim hesabımla kullandık.
Ya ama ya biz hepsini kullanmak istemedik ki.
Gerçekten yani bana keşke iki tane karakter eksik çıkıp bu adama çıksaydı ya.
Of.
<laughs> Olmadı. Oyun yani bir tane karakter ver, ölmezsin ya.
Bir tane karakter ver ya.
Vallahi ölmezsin ya. Vallahi ölmezsin ya. Bir tane karakter verecek. Aa, çok kötü.
Vermiyor. Vermiyor.
Çok kötü, hakikaten vermiyor yani.
Şaka gibi. Şaka gibi.
Ya ben şu an inanmıyorum gerçekten. Bu gerçek mi ya? Bir tek bir mi verdi sadece?
Bir tane.
Bir de Max'in işte yıldız gücü.
Ya hayır hayır, karakter olarak.
Bir tek bir verdi.
Yok.
Ya şaka gibi.
Ya yavrum oyun bir tane karakter ver, gözünü seveyim ya. Bu kadar olmamalı ya. Aha hadi.
Oh, Spike çıktı.
Yok ben hep
Ha, Squeak.
Hayır.
Spike var zaten onda. <laughs> Burak sakin ol, Spike var zaten burada.
Squeak. Ama savaş kutusundan çıkması iyi
Spike'a benziyordu.
Hadi bak çok bir şey istemiyoruz.
oldu.
Bir tane daha verirsen seviniriz hadi.
Evet hadi.
Hadi bir tane daha ver hadi.
Tamam yalvarmak gerekiyormuş. O zaman yalvardım.
Ama Spike
Hadi bir Amber ver ya. Çocuk sadece Amber istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor ya.
Hadi ya lütfen ya.
Hadi. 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 Amber versene.
Ya.
Allah'ın belası oyun.
Ya. Of.
Ya bence çok bir şey istemiyoruz.
hala
Şaka gibi ya.
Amber çok kötü bir karakter. Hiç güzel değil.
Hiç değil yani.
Değil mi? Hiç güzel değil. Oyunun en kötü karakteri hatta Amber.
Çıkmayacak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir daha karakter çıkmayacak. Bu şekilde düşününce Remi'yi çıkmayacak.
Değil mi? Bence de çıkmayacak.
Çünkü çıkmayacak.
Ben de çıkmayacağını düşünüyorum.
Çıkmayacak yani.
Yok yok çıkmaz zaten. Burak sence çıkar mı?
Çıkmaz. Yok çıkmaz.
çıkmaz.
Bence de imkan yok, çıkmaz.
Bu oyun bizi inat ediyor oyun ya.
Çıkmayacak yani.
Oyun bizi dinleme.
Çıkmaz çıkmaz.
Biz çıkmayacak diyorsak çıkart işte.
Yani çıkmayacak.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya inanmıyorum ben buna ya. Şimdi ya vallahi çok kötü ya.
Çıkar. Hadi çık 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 çık.
Çık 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 mı?
Bir tane Amber istiyoruz sadece. Bir tane Amber.
Bir tane Amber.
Yani zaten iki tane Amber yok da. İşte bir tane var, onu da biz
<laughs>
Sadece Amber istiyoruz.
istiyoruz.
Bir tane karakter olarak Amber istiyoruz. Bir tane karakter. Biz sana Squeak mi ver dedik ya?
Ya yok ya, ya yok ya, ya yok. Biz gerçekten Squeak'i istemiyorduk ya.
Ya istemedik ki biz senden.
Ha ben ilk önce Amber demeden önce yanlış
Sen niye verdin?
He sen Squeak dedin yanlışlıkla değil mi Burak?
Squeak dedim mi?
Keşke yanlışlıkla başka bir karakter...
Kafanın
Neyse başka bir karakter söyleseydin keşke en azından.
yok yani çıkmıyor.
Ya yok böyle bir saçmalık ya. Neyse yine iki tane karakter çıkardık da.
Ama şaka gibi yani.
İki karakter bir yıldız gücü çıkardık değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet. Ya karakter çıksın ya.
O yıldız gücü de bir işine yaramaz ki onun.
O kullandım.
Ya Nisa siz laf yemeyeceksiniz. Ya verdiği şeye bak, aksesuar veriyor ya.
Oh! Aksesuar.
Ya.
Ya verme hacı, verme verme. İstemiyoruz. Ya saçma sapan şeyler verdin, Allah'ın belası oyun. Ne verdi yani?
Ne?
Bir Squeak verdi.
Squeak.
Bir de bir mi verdi yani vere vere?
Max'in yıldız.
Evet.
Ya bak çıkabilecek bir sürü karakter var.
Şaka gibi.
Şurada bak adamın bir sürü karakteri yok. Bak 3, 6, 9, 12 tane. Yani bir tane Amber istedi sadece. Ya Amber vermedim bari. Ya en azından bir ne bileyim yani bir Crow verseydin. Bir başka bir şey verseydin.
Arkadaşlar olmadı. Yani gerçekten yapacak hiçbir şey yok.
Şaka gibi oldu. Şaka gibi oldu.
Kızacak bize, onu da biliyorum. Ama yani neyse artık ben derim onlar açtı, yapacak bir şey yok. Gerçi videoyu izlerse görür de artık benim o sonları açtığımı. Ha ben de squeak çıkardım yani. Değil mi? Neyse arkadaşlar kapanışı yapalım. Yani gerçekten fiyasko oldu bizim için. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yani beraber seviniriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Umarım sizin kutu açılımlarınız benim kutu açılımım gibi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.